Selamünaleyküm, ben Aziz Korkut, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, dün akşam başıma talihsiz bir olay geldi. E, aracımın debriyaj teli koptu. E, bu konuyla ilgili e, internette bazı videolar araştırdım ancak yeterli bilgiye ulaşamadım. Arkadaşlar ben de bu konu hakkında size video çekmek istiyorum. E, debriyaj telimiz koptuğunda e, aracımızı nasıl servise götüreceğiz veya tamire götüreceğiz hani çekici çağırmadan. Bu konu hakkında size bir video çekeceğim. İnşallah size yardımcı olurum. Arkadaşlar aracım bu. Ee, bu araç Fiat Bravo iki bin model bir araç. Yaklaşık kaç yıldır bende? on bir yıldır falan bende arkadaşlar bu araç. Evet, çok bir sıkıntı çıkardım. Aslında hayır, çok bir sıkıntı çıkarmadı. Şimdiye kadar ne diyeyim size? Bir sefer falan bir çekiciyle bunu sadece tamire götürmüşüm var. Bugün ne oldu? Dediğim gibi debriyaj teli koptu. Size şöyle göstereyim onu. Aracımızı açalım. Evet arkadaşlar, aracımıza geldik. Ee, size şöyle göstereyim. Arkadaşlar debriyaj pedalı aşağıda. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çalışmıyor şu anda. Şöyle göstereyim size. Bakın. Şu anda tamamen boşta. Çünkü debriyaj teli kopuk iç, içeriden. Arkadaşlar bunu bu şekilde e, debriyajsız şekilde kullanarak bunu servise götüreceğim şimdi. Nereye götüreceğim? Bergama'ya götüreceğim. Servise, orada tamirini yapacağız. Orada debriyaj telinin değişimini yapacağız. Arkadaşlar dediğim gibi hani başınıza böyle bir olay geldi. Hemen endişelenmenize veya çekici çağırmanıza gerek yok. Ee, siz de kolay bir şekilde aracınızı bu şekilde e, servise götürebilirsiniz. Şimdi biz birazdan babamla yola çıkacağız. Ben bunu bu şekilde Bergama'ya götüreceğim. Evet arkadaşlar aracı Evet arkadaşlar aracımıza bindim. Ee, arkadaşlar ilk yapmamız gereken şey, zaten ben bu sabah geldim, işten gelmiştim. Bu şekilde bıraktım aracımızı. Şu anda viteste, e, el freni çekik. Arkadaşlar ilk yapacağınız iş çalıştırma sırasında eğer hani böyle park esnasındaysa aracı boşalın. Boşalın, aracı çalıştırın. Direksiyonumuz kilitlenmiş. Sallayaraktan açtık. Arkadaşlar aracı çalıştırın. Eğer aracımızın eğimli bir yerdeyse geri veya öne doğru gitme veya dönme ihtimali varsa bunu bu şekilde kullanaraktan aracımızı döndürebiliriz. Şimdi ben aracımızı bu şekilde boş olarak geri doğru salaraktan şöyle göstereyim. Geri doğru gidiyoruz şu anda. Şimdi arkadaşlar öne gitmek için araba, aracı stop ediyoruz önce. Öne gitmek için aracımızı stop ediyoruz önce. Şimdi aracımızı birinci vites alıyorum arkadaşlar. El freni inik. Ve kontağa basaraktan aracımızı hareket ettiriyorum. Bu şekilde.
Bakın arkadaşlar, şu anda araç yürüdü. Bu şekilde yürüyeceğiz öne doğru. Bizim burası eğimli bir yer olduğu için ben şimdi bunu aracı boşalaraktan tekrar geri salacağım. Bakın arkadaşlar, araç stop etti. Şimdi tekrar da çalıştırıyorum. Aracı buradan döndürebilmek için, döndürebilmek için, aracımızı buradan döndürebilmek için geri salıyorum arkadaşlar. Şimdi geri doğru gidiyorum. Geriye doğru gidiyorum şu anda. Evet arkadaşlar, dönmek için yeterli mesafeyi sağladık. Şimdi babam binecek araca. Beraber Bergama'ya doğru yol çıkacağız. Arkadaşlar dediğim gibi yine aracı stop ediyoruz. Çünkü hareket ettirmek için. Tekrar aracı birinci vites konumuna alaraktan aracımızı çalıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, debriyajı kullanmadan bu şekilde aracımızı hareket ettirdik. Bu şekilde Bergama'ya doğru yola çıkacağız. Bakın araç normal viteste şu anda, debriyaj kullanmadan vitesimizi, aracımızı çalıştırdık. Yolumuza devam ediyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi hani debriyaj e, pedalının teli kopar e, veya debriyajda hani bir kırılma falan bir şey olduğu zaman aracımızı bu şekilde servise götürebiliriz. Yani bir çekici falan çağırmadan. Ha, inşallah bu bilgiler size faydalı olur. Arkadaşlar araçla durmaya, ha, dur, arkadaşlar araçla durmaya çalıştığımız zaman ya fren pedalına basacağız ya da aracı boş konumuna alabiliriz. Direkt boşa geçecektir araç zaten. Şu anda arkadaşlar bu aracı kullandığımızda ne olarak tanımlayabiliriz? Yarı otomatik bir araç gibi tanımlayabiliriz şu anda kullandığımız aracı. Çünkü debriyaj kullanmıyoruz. Arkadaşlar ikinci vitese aldım aracı. Biraz zor geçiyor ama geçirebiliyor sonuçta. Arkadaşlar ben şimdi yola devam edeceğim. Arkadaşlar tekrardan selamünaleyküm. Arkadaşlar şu anda yola devam ediyoruz. Ee, aracımız şu anda dördüncü viteste. Herhangi bir sorun yok. Debriyaj kullanamıyoruz halen. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz.
Yaklaşık yetmiş seksen kilometre bir hızla gidiyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir saat sonra falan bir Bergama'da olacağız. Evet arkadaşlar, yolumuzu yarıladık sayılır. Ee, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar şu anda yavaş yavaş. Ee, bak şurada arkadaşlar, arkadaşlar bakın burada yılkı atları da var. Bunlar tamamen yabani atlar. Evet arkadaşlar, yolumuzu yarıladık sayılır. Ee, yaklaşık bir on beş dakika sonra falan Bergama'da olacağız. Yani şu anlık bir sıkıntı yok. Yolumuza devam ediyoruz. Ee, şu anda araç üçüncü vites konumunda. Tabii ki şuradan göstereyim. Debriyaj yok. Debriyaj tamamen yerde. Evet, akşam oldu, eve geldik. Ee, dediğim gibi aracımızın debriyaj teli kopmuştu. Onu tamire götürdük bugün. Yaklaşık iki yüz iki yüz yirmi lira bir ücret karşılığında e, halletmiş olduk. Ee, eğer çekici çağırmış olsaydık arkadaşlar yaklaşık bir üç yüz dört yüz lirada e, çekici ücreti, ücreti binecekti bu masrafın üzerine. Yaklaşık yedi yüz sekiz liralık bir masraf ortaya çıkacaktı. Biz bu çekici ücretinden, masrafından kurtulmuş olduk e, bu şekilde kendimiz götürerek. Arkadaşlar artık videomu burada kapatmak istiyorum. Ee, eğer videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı e, ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar yapılan her beğeni e, YouTube bizim videomuzu daha yukarılara taşıyor arkadaşlar. Onun için beğeni yapmayı unutmayalım. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın arkadaşlar.